Tamam mı?
Hı hı.
Tamam.
Herkese merhaba, ben Arınç. Ekonomi 2. sınıf öğrencisiyim. Bilkent'te ekonomi okumakla alakalı sorduğunuz soruları cevaplayacağız şimdi. Bakalım soruya. Açabilirsem bunu.
Guard'dan sesler duyaraktan. Direkt sorularla mı başlayayım?
Lan. Öncelikle neden Bilkent Ekonomi diye bir soru var. Şimdi bu sorunun birçok perspektifi olabilir. Özellikle hani öğretim kadrosundan tutun, işte Bilkent'teki genel kültürle alakalı bir soru olabilir. Öğretim kadrosuna ben değinmek istiyorum özellikle. Bence hani Türkiye'deki muhtemelen en nitelikli ve en, nasıl desem ki, çok yönlü öğretim kadrosu bizim okulda. Hani mikro makro dersleri olsun, oyun teorisi dersleri olsun, ilgilenenler varsa her konuda hani ders verebilecek nitelikte öğretmenler var. Artı zaten hani Bilkent Ekonomi çok fazla seçmeli dersinizin olduğu bir bölüm. Hani seçmeli atıyorum genel seçmelilerden tutun spesifik olarak matematik veya ekon seçmelileri de çok fazla. Yani istediğinizi seçebileceğiniz, istediğiniz yöne gidebileceğiniz bir bölüm. Ona uygun da öğretmenler, hani profesörlerimiz de var. Özellikle bir alana özelleşmek istiyorsanız hani ne bileyim makronun bir bölümüne ya da mikro ve game teorinin bir bölümüne böyle özelleşmek istiyorsanız spesifik o alana dair hem seçmeli derslerin çok bulunduğu hem de öğretmenlerin çok yetkili olduğu bir bölüm burası. O yüzden hani neden burada okumak istediğinizi biraz da bölümde devam ederek de görebilirsiniz. İkinci soruya geçelim. Evet, endüstri ve işletmeden farkı ne? Bence en önemli soru burada bu. Çünkü yani çoğu insan ne bileyim eşit ağırlık sonuçta işletme, ekonomi eşit ağırlık, endüstri sayısal. Ama aslında birçok kişi bunların farkını çok bilmiyor. Ve yani geldikleri zaman aslında ben işletmeye okusam daha mutlu olabilirmişim veya endüstri seçsem ya da ekonomi seçsem endüstri yerine atıyorum daha mutlu olabilirmişim diyor. Burada bence bakmanız gereken temel olay hani mesela ekonomi biraz daha serbest bir bölüm. Dediğim gibi seçmelilerimiz çok olduğu için hani işletmede yönelebileceğiniz alanlara da ekonomi seçip ekonomiden seçmeli işletme dersleri alıp yönlenebilirsiniz. Ya da endüstriye keza aynı şekilde. Ama mesela endüstri seçtiğiniz zaman daha böyle ne bileyim optimizasyon ve hani otomasyon üzerine daha yönelik bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Oradan çok fazla çıkmanız çok fazla mümkün olmuyor her zaman. Ve Hani gerçekten endüstri mühendisliği istiyorsanız, matematikle fizikle aranız iyiyse atıyorum, endüstri seçmeniz daha mantıklı oluyor. Burada ekonominin avantajı işletme de mesela keza hani pazarlamaya falan kayabilirsiniz. İşletmenin alt bölümlerine kayabilirsiniz. Ama mesela ekonominin o çekirdeğine kayamayabilirsiniz. Ekonomide hani nasıl desem ekonomik olarak kişilerin birbirleriyle etkileşimlerini ekonomik açıdan veya işte hangi marketlerin, bazı marketlerin mikro veya makro marketlerin o kadar teorisini öğrenmeyebilirsiniz. Bunlara biraz daha ilgiliyseniz, teorik arkasındaki altyapıyı öğrenmek istiyorsanız ekonomi daha iyi bir bölüm. Ki kaymak istiyorsanız diğer bölümlere de seçmelilerle yine teoriyi alıp kayabilirsiniz. O yüzden bence daha avantajlı bir bölüm. İkisinden ekonomiyi ayıran bence bu özellikleri. Üçüncü soruya bakalım. Ekonomide matematik ne kadar lazım? Şimdi bu şöyle, ekonomi hani eşit ağırlık bölümü olduğu için böyle bir önyargıyla seçmeyenler oluyor hem. Hem de seçenlerden de şöyle bir ben sorun çok duydum. Hani çok matematik ağırlıklı dersler var. Eşit ağırlık bölümü diye seçiyoruz. Bu kadar matematik ne gerek var vesaire diye. Bilkent'te özellikle çok matematik altyapısını gördüğünüz bir bölüm ekonomi. Ne bileyim, bazı ekon kodlu dersler var. Mesela Ekon 225 var. İşte makronun teori dersleri özellikle ilerleyen bölümlerde bu hani bir matematik altyapısı gerektiriyor gerçekten. Ve hani eşit ağırlıktan daha sayısala kayan bir bölüm bence ekonomi bu noktada. Çünkü teori derslerin hepsi aslında matematik altyapılı. Öyle baktığımız zaman matematik bayağı lazım aslında. Ki hani eşit ağırlık diye seçmeyen, ön yargısı olan öğrenciler için bence önemli bir özellik. Keza eşit ağırlık olduğu için o kadar matematik içinde bulunmaz diye düşünüp seçenler için de bence hani dikkat etmeleri gereken bir husus. Çünkü matematiği bu kadar sevmiyorsanız o kadar hani ne bileyim kanıt vesaire mevzularını çok sevmiyorsanız ilk baştaki özellikle o zorunlu teori dersleri biraz size zor ya da hani çok havada kalan dersler olarak gelebilir. O yüzden ona dikkat etmekte fayda var bence. Onun dışında matematik yani tabii ki seçmek isterseniz yine ileriki senelerde 3. 4. sınıfta daha hani matematiğe yaklaşabilirsiniz. Daha matematik temelli derslerle devam da edebilirsiniz. Matematikten uzaklaşabilirsiniz. Ne bileyim, daha böyle finans, işletme temelli dersler de alabilirsiniz. Ki bence işletme bu noktada biraz daha hani matematikten sizi kurtarıyor gibi oluyor. Daha pratiğe gittiği için.
Onun dışında yani dediğim gibi hani eşit ağırlık diye hiç matematik yok falan diye düşünmeyin.
Matematik altyapısı ve hani eşit ağırlıktan daha sayısal odaklı
Ama bir mühendislik dersi kadar da yoğun ve hani o kadar kompakt bir içeriği de yok bence.
teori derslerin hepsi aslında matematik lazım. Böyle baktığımız zaman matematik bayağı lazım aslında.
Dördüncü soruya bakalım. Refet Hoca için seçilir mi? <laughs> Biraz goy goy bir soru.
Olan öğrenciler için bence önemli bir özellik.
Ama hani bölüm tanıtım toplantılarında Refet Hoca ile tanışanlar olsun ya da ne bileyim bir yerde görmüşsünüzdür illa, hani bir röportajını falan görmüşsünüzdür.
Keza eşit ağırlık olduğu için bu kadar matematik mevzuları
Şöyle ki hani mesela Refet Hoca'nın tek verdiği bir ders var bu arada ekonomide.
matematik
Öyle bir üzgün bir haberimiz var.
vesaire mevzuları
102 dersini veriyor sadece. O da hani bir bölümünü veriyor bazı genellikle.
İlk başta özellikle teori dersleri biraz size zor
Refet Hoca bence çok
çok havada kalan dersler olabilir.
donanımlı bir hocamız tabii ki. Zaten hani bizim Sosyal Bilimler Fakültesi'nin dekanı aynı zamanda.
O yüzden buna dikkat etmekte fayda var bence. Onun dışında matematik yani
Yani başta da bahsettiğim öğretim kadrosuna da çok büyük bir eklenti bence. Ve hani her zaman bu uluslararası seviyede ekonomistler karşınıza çıkmayabilir Türkiye'nin her yerinde bu şekilde donanımlı.
daha hani matematik yapınca da matematik dersler edebilirsiniz. Matematikten
O yüzden bence Refet Hoca da iyi bir motivasyon ki dersi de çok eğlencelidir yani.
dersler de bence işletme bu noktada biraz daha
Hani hiç sıkılmayacağınıza eminim dersini dinlerken.
tabii daha pratik.
Bence iyi bir artı Bilkent'te ekonomi okumak için.
Onun dışında dediğim gibi eşit ağırlık diye hiç matematik yok falan
Ki çoğu hani Bilkent'i seçme şeylerinde hani bu sunumlarında vesaire Refet Hoca'yı görüp Refet Hoca ile tanışıp sonradan fikrini değiştirip ekonomi seçenler de çok oluyor Bilkent'te özellikle.
ama bir mühendislik dersi kadar da yoğun ve o kadar kompakt içeriği de yok.
Hani İstanbul'da falan başta okumak isteyip. Bence Refet Hoca'ya da bir bakın derim. Hani keza Hakan Hoca falan da öyle. Yani bu insanları çok fazla görüp konuşma fırsatınız başka şeylerde olmayabilir bölümlerde.
Seçim. Ama
Ama Bilkent'te hani ne bileyim A binasında dersiniz olunca görüyorsunuz yani.
Refet Hoca ile tanışanlar olsun ya da bir yerde görmüşsünüz, hani röportajı falan görmüşsünüz.
Beşinci soruya bakalım.
Şöyle ki hani mesela Refet Hoca tek verdiği ders var bu arada ekonomide, öyle
Ekon tam olarak neyle ilgili?
iki ders veriyor sadece.
Bu da yani biraz
O da hani bir bölümünü veriyor bazı genelde.
nasıl desem ki hani eşit ağırlık olduğu için biraz yanılan insanlara
Refet Hoca bence zaten
biraz daha bilgi niteliğinde bir soru olabilir bence.
sosyal bilimler yani başta da
Çünkü ya ekonomi aslında bence bayağı matematik tabanlı bir ders.
bir eklenti bence.
Ve sonuçta yani
Ve hani her zaman bu uluslararası seviyede ekonomistler karşınıza çıkmayabilir.
nasıl desem ki hani temel bilim bir dersi gibi bir şey.
Hani
Yani fizik atıyorum okuyorsanız temel bilim dersleri görüyorsunuz sürekli ve hani fiziğin temel olarak neyle ilgili olduğunu görüyorsunuz.
o yüzden bence Refet Hoca da iyi bir motivasyon. Dersi de çok eğlencelidir yani. Sıkılmayacağınızı eminim ben.
Ne bileyim hani maddelerin fiziksel düzlemdeki hareketleriyle alakalı.
Bence iyi bir artı kendi ekonomi. Çoğu
Ekonomide de aslında Sosyal açıdan bir öyle bir yapı söz konusu ve ekonomik ajan diyoruz biz bunlara, yani agent diyoruz İngilizce'de. Ekonomik agentların, yani karar verici kişilerin aslında
Belki Refat Hoca'ya da bir bakın derim. Hani falan
birbirleriyle etkileşimini inceleyebildiğiniz ya da hani daha büyük düzlemde, hani makroda
başka şeylerde
firmaların, devlet ya da devletin etkisini gördüğünüz bir ders. Bir sürü dersler mevcut.
abi aslında ders
Yani nasıl desem, böyle biraz daha teoride kalıyor çoğu ders. O yüzden hani mesela finansa yönelmek için falan alacaksanız hani iktisat tabii yazabilirsiniz. Ama mesela endüstriyi ben daha çok öneririm.
Ekon tam olarak
Ya da atıyorum pazarlama vesaire, hani sonuçta ekonomi ekonomi ekonomidir. Hani finans, ekonomi çok fark etmiyor demek bence biraz yanlış oluyor. Orada da işletmeyi öneririm mesela. Ama gerçekten önce bir derinlemesine bir ekonomik bilgi öğrenmek istiyorsanız ki hani gündemden dolayı sürekli bizim de maruz kaldığımız bir şey.
Ekonomi aslında belki daha matematik tabanlı bir ders.
Bir Türk vatandaşıysanız eğer hani sürekli ekonomi nereye gidiyor, işte bu dolar kaç olur vesaire gibi sorularla yüzleşiyoruz yani her gün.
Temel temel ders.
Hani bunun biraz daha altyapısını anlayıp biraz daha fikir sahibi olmak istiyorsanız ve hani daha çok teoriye ilgiliyseniz gerçekten seçilmesi gereken bir bölüm bence.
Ekonomide de aslında
Hani daha böyle atıyorum sermaye piyasasına falan ilgiliyseniz bence o kısımda biraz daha özelleşmiş olduğunuz için ne bileyim ekonomiyi seçmek o kadar yardımcı olmaz size muhtemelen.
sosyal açıdan
Çünkü sonrasında yöneleceğiniz bir durum bu bence. Benim bir sürü arkadaşım var mesela işletmeden de falan, ekondan da endüstriden de sermaye piyasasının mesela sınavlarına giren. Hiçbiri hani ekonomi aldı diye ne çok bir avantajları olmuyor açıkçası. Avantajı olduğu kısım ekonomik düşünce, ekonomik understanding, ekonomik anlama dediğimiz bir şey var. Tabii ona sahip oluyorsunuz. Ama yani böyle bir baştan bir fikriniz varsa, özellikle finans vesaire gibi düşünceleriniz varsa daha matematik ve istatistiğin işin içine girdiği. Bence mesela endüstride yazmakta fayda var gerçekten. Onun dışında çok bir şey ekonla ilgili söyleyemem sanırım. Yani ben de tabii ikinci sınıf öğrencisiyim. <laughs> Onun da bir etkisi var. Son sorumuz. Ekon yazmak isteyenlere bir tavsiye. Evet. Şimdi bu, ya ben hani ekonomi yazdığımda da çok fikrim yoktu açıkçası. Ya birkaç ders almıştım ekonomiyle alakalı. Mikro makro tabanlı dersler almıştım. Aşağı yukarı biliyordum hani ekonomi dersinin çerçevesini. Ekonomi bölümünün hani aşağı yukarı perspektifinden haberdardım. Ama mesela kendime de sorunca ne bilmek isterdim ekonomiyle alakalı? Şöyle ki Bu kadar teori ve kanıt görmek istiyor muyum?
Bir sürü arkadaşım var mesela işletmeden ve ondan
Bu kadar matematiksel model görmek istiyor muyum? Ya ekonomi derslerinin çoğusu belli bir model kurgulayıp o modelden ilerleyen dersler oluyor.
temel anladım. Ne bir avantaj
Bu kadar modellerle uğraşmak ister miydim? Bu benim için aslında pozitif bir dönüt oldu. Çünkü modeller yani benim ilgimi çekiyor açıkçası gerçekten. Bu kadar model tabanlı gideceğimizi düşünmüyordum ama tabii başladığımız zaman.
ama yani böyle bir başlangıç varsa özellikle
Ama çoğu ekonomi dersinde yani modellerle ilerliyorsunuz.
varsa
Bunu bilmekte fayda var. Onun harici hani ekonomi
ve yazmakta fayda var.
yazmak isteyenlere ne söyleyebilirim? Yani şöyle, bence bol bol seçmeli derslerini hani tamamlayıcı seçmelilerle doldurmalarında fayda var. Mesela ben istatistiğe falan kaymak istiyorum. Ne bileyim, endüstriden falan tamamlayıcı bir sürü ders var. Yani bölüme geldiklerinde şöyle bir önyargı oluyor bence.
Ekon yazmak isteyenlere tavsiye.
Seçmeliler çok var, kolayları alayım, ortalamam yüksek olsun vesaire.
Ya ben ekonomi yazdığımda da çok
Ben bunu yanlış buluyorum.
kaç ders almıştım.
Hani daha çok şey yapılabilir.
Tabanlı dersler almıştım.
Bir sürü bilgilendirici matematiksel olsun, işletmede olsun.
Aşağı yukarı biliyorum hani ders kaç
Çok fazla tekrarladım bu durumu ama yani ders var. Gerçekten Bilkent'i bitirdiğiniz zaman çok donanımlı ayrılabileceğiniz bir sürü seçmeli ders var.
kadar da ama mesela ileride
Ben şahsen mesela çoğu arkadaşımda görüyorum.
şöyle bu kadar
Ya işte
görmek istiyorum. Bu kadar matematiksel model.
sözel diye kolay dersler aldık falan filan, hiç işimize yaramadı.
Ekonomi derslerinin çoğu model, modelden ilerleyen
Ortalamamız da o kadar yükseltmedi. Mesela o kötü bir durum bence. Ben olsam yani daha hani zor gözüken ama gerçekten ilginizin olduğu dersleri seçmekte fayda var.
bu kadar modellerle uğraşmak ister. Benim için aslında pozitif kötü oldu. Yani beni çekiyor gerçekten.
Çünkü günün sonunda hani ortalamanız tabii sizi bir yere kadar götürür tabii ki.
Bu kadar model
Ama yani hem genel olarak üniversite tecrübesi olarak hem de bölümü daha böyle donanımlı bitirmek için ben hani seçmelileri daha böyle o ön yargıya kapılmayıp yine zor görünse de alma taraftarıyım.
ama çoğu ekonomi dersinde yani modeller bilmekte fayda var. Yani şöyle bol seçmeli dersleri
Onun dışında ekonomi yazmak isteyenler matematiği biraz altyapı oluşturmak adına baksınlar bence.
hani tamamlayıcı seçmelilerle doldurmalarında fayda var. Mesela ben istatistiğe falan kaymak istiyorum.
Hani ne tip bir matematik olacak? Çünkü lisede gördüğümüz o ne bileyim kalkülüs matematiğinden biraz farklı bir matematik gerekiyor.
Falan tamamlayıcı ders var. Yani bölüme geldiklerinde şöyle bir önyargı oluyor bence.
Özellikle ilerleyen derslerde. Onda fayda var.
Seçmeliler çok var, kolayları alıyor.
Genel hani mikro makro ekonomi nedir? Bunu bilmekte fayda var.
Ben bunu yanlış
Ekonomi derslerine gelmeden önce.
hani daha çok şey yapılabilir.
Onun harici çok söyleyebileceğim bir şey yok herhalde.
Bilgilendirici matematiksel.
Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bu kadar.